Radoviş'in Ali Koç ve Kocaali köylerinden olan 21 yaşındaki İbrahim Ali ve 22 yaşındaki Mumin Şeref sırf Türkçe konuştukları için dövüldüler. Saat 20.30 sularında Makedonya Bilim ve Sanatlar Akademisi önünde Mumin'le birlikte gezen İbrahim, cep telefonunda Türkçe konuştuğu sırada bir grup holiganın ilgisini çekip saldırıya uğradı. Vahşice dövüldükten sonra hastaneye kaldırılan İbrahim'in kafatası kırılıp küçük çapta beyin kanaması yaşadığı ve ayağında kırık olduğu tespit edildi. İbrahim'in durumu istikrarlı olduğunu ve hayatı tehlikede olmadığını belirten doktorlar şimdilik İbrahim'in ameliyat yapılmasına ihtiyaç olmadığını ancak toparlanması için zamana ihtiyaç olduğunu açıkladı. Daha küçük sıyrıklarla kurtulan Mumin yapılan ilk müdahaleden sonra hastaneden taburcu edildi. Halen hastanede bulunan İbrahim'i bugün Türkiye'nin Üsküp Büyükelçisi Gürol Sökmensüer, Türk Demokratik Partisi Başkanı ve Milletvekili Kenan Hasip, Devlet Bakanı Hadi Nezir, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve yakınları ziyaret etti.
Üzücü bir olay. Acımasız bir saldırı. İki talebemizi bu şekilde dövmek, hayat tehlikesine getirmek gerçekten çok üzücü bir olay. Biz en şiddetli bir şekilde bu tür olayları kınarız. Aynı zamanda İçişleri Bakanı ile görüştüm. İçişleri Bakanlığı'ndan beklentilerimiz bir an evvel bu işi yapanları yakalamak ve onları kendileri cezasını almak. Durum bence stabil şu an. Sağ ayağına bir kırıklık vardır. Hafif bir beyin kanaması vardır. Doktorla konuştum. Doktor dedi ki ameliyata şu an gerek yok. Onların tahminlerine göre genç olduğu için en kısa zamanda iyileşmeye başlayacak. Ben eminim ki İçişleri Bakanı bu mesele bir an evvel çözecek. Çünkü biliyorsunuz Manu'nun önünde bir sürü kameralar var. Kameraların önünde işte bu saldırıda bulunanları yakalamamak mümkün değil.
Derin üzüntü duyduğumuz bir olay, çok müessif bir olay. Son sınıf talebesi, üniversitede okuyan, eğitimden başka derdi olmayan iki tane Türk çocuğu. Olayı duyar duymaz işte sabah geldik, önce bir çocuklarımızı görmek istedik. Başhekime bizim yapabileceğimiz bir şey olup olmadığını sorduk. Her türlü tıbbi imkanın burada yeterli olduğunu söyledi. Şimdi işte sefarete dönüp girişimlerimizi başlatacağız. İnşallah önemli olan çocukların sağlığı, onlar kısa sürede ayağa kalkar ve bu müessif olay da toplum içindeki zaten mevcut olan gerginliği daha fazla arttırmaz. İnşallah bizim insanımız, şimdiye kadar hep barışçı Türk toplumundan bahsediyoruz. Onlar da bu 3-5 serserinin, fanatinin yaptığı şeyi bir grup halinde etki tepkiye dönüştürmeden soğukkanlılıkla karşılarlar.
Üzgünüm, hem ailelere hem gençlere hem de topluma geçmiş olsun diyorum.
Ensar Öğrenci Yurdu'nda kalan Mumin ve İbrahim'in sakin ve sorun çıkarmayan gençler olduğu açıklandı.
Gerçekten bu iki öğrencimiz hem üniversite eğitiminde başarılı hem de yurtta yurdun kurallarına uyan, sakin ve gerçekten ahlaklı çocuklar olarak biliyoruz. Böyle bir iki kardeşimizin, iki öğrencimizin başına böyle bir menfur olayın gelmesi gerçekten bizleri çok üzüyor. Özellikle Türkçe konuştukları için saldırıya uğramaları hakikaten bizleri daha da derin üzüyor. Temennimiz bu tür gerginliklerin olmaması Makedonya'da. Türkler bu ülkenin en sadık vatandaşları ve Türklere gereken saygının ve samimiyetin gösterilmesi gerekiyor.
İçişleri Bakanlığı bugün yayınladığı bültende bu olayı doğruladı. Kimliği belirsiz kişiler tarafından bir kişinin saldırıya uğradığını yazan bültende bu olayın aydınlatılması için soruşturmanın yapıldığı açıklandı.